Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a güncelleme geldi. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yeni karakter Collete geldi ve arkadaşlar Brawl Stars'ın ekranı da çok güzel olmuş. Spike gibi olmuş resmi. Ben e, sevdim bu resmi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu videoya en az sizden bir iki like istiyorum. Atarsınız diye düşünüyorum. Siz Noob, Noob ailesisiniz. Kötü anlamda söylemiyorum. Oo, evet açıldı. Şimdi bir savaş topu gireceğim. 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 Kimle gireceğim? Ee, bu arada Crow'um da max. Cirov Max'sa Cirov'la gireyim bence. Bir kere Cirov'la gireyim. Of. Crow, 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 Crow. Ee, tut şunu. Heh, adamsın. Şurada biri var. Oğlum var lan.
Ya
He, kaçmış. Hayır, dur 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 dur. Hop. Abi şu an bana kimse bir kere vuramadı lan. Ha, bu nazar değdi. Allah, kaleme atıyordum ya. Jackie'den kaçarken.
sesini
Hop.
sesini kim yaptım ben?
Abi şu an çok iyi yargı dağıtıyoruz. Yani bu kadar iyi ya. Ben adamların hep canını azalttım. Bunlar gol attı. Ya Max bence gol atmalı. sekiz bit kale savunmalı. Ben adamları oyalamalıyım. Taktik. Dur. Adamsın. Prosun ya. Kralsın. Evet, yıldız oyuncu. Abi böyle oynarız ya. Oynamayı bilenler gelsin. Tamam, tik geldi. Adamsın tik. Kötü değilsin ya. Kralsın. Kral. Hayır. Çarpı deme lan.
Oha, aksesuarın ne kadar şeyini görüyorum.
Yazık olur. Hmm.
Attığını görüyorum.
Dur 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 dur. Abi atarsınız golü. Abi nasıl atamadınız? Abi. Ya yazıklar olsun size ya. Abi kalenin dibindeyiz. Bunlar atamıyor ya. O kadar beklenir mi Colt? Ya Colt noobsun ya. Colt noob. Tik ya. Biz sen adamın gibisin. Geriniz yalan ya. Şuna bak bak bak. Ha, bu da hep kalenin dibinde bekliyor. Evin kalenin direği.
Hemen şimdi
Merhaba. Ba.
böyle atarlar oğlum. Çok bu adam mal gibi kalede bekledi. Sanki kalecisin ya. Kaleci Muslera. Çok iyi yeniyoruz. Arkadaşlar bu arada size güncellenen karakterleri de göstereceğim.
Öldü birileri. Öldü. Öldü. Ama öldü.
Ha, bilene, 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 Hayır okotayna katayşo matashino hayır okotayna marokotayna.
Bas. Bas. Ultini bassaydım ben olsam.
Recep hadi Recep. Recep İvedik. Abi Türksün, bir şey yapamıyorum ya. Arkadaşlar herkes beni kesinlikle ya İngilizce sanıyor ya e, tövbe tövbe sev sanıyor biriyle. Ama öyle değilim. A N T demek yani ablamla benim ismimin baş harfleri. Biz o zaman bu hesabı birlikte kullanıyoruz. Evet. Vur lan tik kafası adam. Oğlum tik kafası sizi döver lan.
Ha?
Şunu öldürün. Ben geliyorum. Bana bakalım. Bam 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 bam. Hayır.
Girme, girme.
Ah. Arkadaşlar ayağım mantar oldu ya. Çok kaşınıyor sanırım. Mantar olmuş olabilir. Abi çok iyisin. Bla bla bla. And Recep.
Abi. Abi.
Recep iyi oynuyor ama Tik kadar değil. Tik ki sevdim oynayışını. Oynayış tarzını sevdim yani. Öl ya sen. Şöyle ölsene. Heh. Sizin bir canı azaltayım. Adam. Recep kralsın ya. Arkadaşlar çok güzel oynuyoruz. Hop. Hop. Hayır. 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 Ver ver ver. Hoppa. Abi çok güzel oynadık ya. Bayıldım yine yıldız oyuncu. Vallahi biz böyle akşama kadar gideriz. Tik bence sen oyna. Sen iyisin ha. Arkadaşlar bu tik hayır diyene kadar oynayacağız. Proyuz ya biz.
Oy oy oy.
Heh heh.
Hayır ya. Öp.
Rosa dur. Rosa'ya vereceğim. Bekle tik tik. Tik kardeşim. Ah be öldüm. Aa ya kendi kalesine atıyordu ya. Aa nasıl yedik biz o golü? Neyse motivasyonu bozmak yok. Piu. Kimse gelmedi ne yazık ki ultimin üstüne. Hayır. Dur ben sana vereceğim. Hop. Hadi bakayım.
Mama.
Bir bir lan. Heh, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacak yani? Dur dur. Dur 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 dur. Dur dur.
Ben
Dur. Adamların üstüne atlarım gelirler. Oba! Tani Anito Tashiro.
Aytora.
Hadi öldür onu.
Aytora.
Ya taret.
Gel gel. Hayır.
Öyle bir taret.
Hayır. Evet.
Tamam yavaşlattım, hadi kaç. Kaç Rosa. Rosa. Ya Rosa ya. Oğlum ilerleseydin topu atıp. Hı. Şu biraz sıkıntı. Abi şu taret sıkıntı. Taret sıkıntı dur. Hayır o tarete gitme ya. Tik'in kafası boş yere tarete gitti. Biraz sesi kısayım ya. Son Jesse de öldü, ben de. Tik sen korursun ya. Hadi. Hah adamsın Rosa. Hesaplaşmaya kalıyor. Oğlum. Bir git bir git.
Sonunda.
Abi Rosa. Hadi. Gol. Yes be.
Go.
Bu sefer yıldız oyuncu şey olsa da yine çok iyi oynadık. Ee, bu arada Serdar. Bu videoyu izliyorsan Serdar hoş geldin. otuz iki kupa nedir?
Evet. Serdar biraz noob olabilir. Şaka ya. Bana göre iyi oynuyor. Pro da değil, noob da değil. Dynamike Pro'suyum diyor. Pro'su da değil, noob'u da değil. Normal bir çocuk. Oynamayı bilen, pro olmayan çocuk. Vallahi adamın dibi. Abi gördünüz mü o hareketi? Abi gitti El Primo'ya. Var ya adam. Ah! Alabilirdim o topu be. Biraz daha uzağa atlasaydım alıyordum.
Bam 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 bam.
Abi ya. Arkadaşlar gördünüz.
Beş yıldız, beş yıldız, beş.
Serdar, Serdar geldi. Oyun bitti.
Oo, hadi ya, üç yüz.
Neyse arkadaşlar, bu arada güncellemeleri göstereyim. Biri Jessie'nin göz parıldaması.
Bam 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 bam.
Görüyorsunuz. Bence çok tatlı olmuş. Biraz da olsa gözüme girdi diyebilirim.
Bam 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 bam.
Sonra ee, burada başka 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 başka. Sprout. Bakın. Şimdi zıplayacak, gelecek ağacı. Yaprağı. Yine gösteriyorum. Son kez.
Yeah.
Surge'de yeni ses eklenmiş arkadaşlar.
Surge Protector! That's so awesome! Upgrading Surge Protector!
Bayağı bir ne geldi bilmiyorum. Geldi dediler ama. Neyse arkadaşlar, bu video burada olsun. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.